Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir telefonda aksaklık oldu. Kamera tamamen kapandı. Evet, o yüzden devam ediyoruz böyle. Buradan geçmek imkanlı. İmkansız diyeceğimi sananlar nooblar. <laughs> Neden hiçbir şey imkansız olsun? Ve ben neden böyle saçma şeyler yapıyorum? Buradan buraya atlayabilir miyim? İmkansız atlarsam 1 milyar abone gelsin, tamam mı? Lanet olsun. Buradan oraya atlarsam cup yere düşerim. Tamam, bu çukur parkurun bir yeri varsayalım. Şuradaki mezarlığın yanını parkurun bir yeri sanırım. Ölen birisi. Ve üstünde bir tane mi bitki doğar? Ya da üç tane. Bu ne şimdi? Bu ne? Ve bu ne? Buraya su içmek için şey mi koymuşlar? Su içmek için midir hepsi? Evet. Buradaki mezar ise bir hayli güzel. İbrahim Bıyıklı. Bıyıklı ailesi burada ölmüş arkadaşlar. Bak. Vildan Bıyıklı. Bak hepsi bıyıklı arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Durduğum yer en günah olan yer. Şuradan şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Burada durmak çok çok kötü. Çok ama çok kötü. Ah! Bir şey yapıyoruz. Çok bir şey. Evet, atladım. <laughs> Parkurumuzdaki ilk atlama ilan ediyorum. Oo, birisi fıskiye oynuyor. Birisi fıskiye oynuyor arkadaşlar. Parkur diye buna denir. En sonuncusu ise tanıtma. Evet arkadaşlar, burası türbe. Adı türbe. Diğer adı da türbe. Soyadı türbe. Her şeyin adı türbe zaten. Böyle yerler var. Parkur yapılabilecek en iyi yerler. Mezarlık arkada. Şurası şöyle göstereyim size. Orası ise şey. Orada piknik yapılıyor. Burada fıskiyeler var. Bıdı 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 bıdı. Kocaman ağaçlar var. Ağaçlar var. Ve en önemli ağacımız var. Göstereyim mi? Göstereceğim ama bu şartla hemen like atın. Evet. Şu anda videoyu kapattım. Ya kapatmadım. Şaka yapıyorum. Kapattım varsayın ama. Evet.
Evet. En önemli ağacımız salıncak ağacı. Saçma gelebilir ismi ama emin olun ki en eğlenceli şey bu. Tutunuyorsunuz, cübbi sallanıyorsunuz. Ve buraya ip bağlayıp da sallandığınızı düşünsenize. Neyse.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hayır hayır hayır, öyle bitirmiyoruz biz. Bizimkisi çok farklı. Ters düz takla, ters düz takla, düşmanı hakla, boş boş durma, videomu like'la, abone olmayı unutma.
Wow. Anam sivit de mi bitireyim? Hadi bay bay.
Bye.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Aynen böyle demek daha mantıklı.
Videoyu durdurdum.